Hadi çabuk olun, başlamak üzere. Planladığımız gibi yapacağız, tamam mı? Adamın biri üzerinde Sophie var. Benimki de değişik. Evet arkadaşlar, kör oldum. Şaka yaptım, öyle ters giymişim. İşte bayramınız kutlu olsun. Bakın bu bayram hediyesi. Ben de pozumu vereyim şöyle. <laughs> Çocuklar bunu görünce bayılacaklar kesin. Aa, neye bakıyorsun? Böyle şunun videoları da sıkalım. Ve şimdi işte oyunumuz burada. İşte bu kadar. Klasik Atari mi bu? Evet, klasik Atari. Bakın nasıl olmuş. Oo, güzel değil mi? Evet güzel. Ha, hep bunlar olsun istemişimdir. Oyun seçiyoruz galiba, değil mi? Evet. Oley! Hadi oynayalım. İlk hangi oyunu seçelim? Burada çeşit çeşit oyun var. İlk olarak bunu seçelim. Ha, tamam. Yakala yakala. Yakaladım. Yakaladım. Aha. Iskaladım. Çekil şuradan Cabbar. Necmettin sen hızlı mı başlıyorsun? Evet şimdi iyi izle bakalım. En zorunu seçeceğim. Bakın. Evet bakın bu çok zorlu bir şey. Bak. İzin bir. Bak buradaki canavarları böyle görürsün ama olursa. Hulusi gel al, soru sorma. Aa, bana bak, soru bile sormadım, tamam mı? Bana böyle bir şey diyemezsin. Neyse. Hareketlere bak, hareketlere. Sen asıl şimdiki hareketleri gör Cabbar. İyi izleyin beni. Öncelikle bu oyunun böyle bir strateji geliştirir. Böyle yapıyorum. İyi izleyin. Kule yapacağım. Bir kule oluşturuyorum. Oluşturdum. Evet ulaşır ulaşır, ne yapıyorsun? Aa, bu ne? Merak etmeyin. En sevdiğim kısmı burası. Burada bazı yerleri yok ediyorum. Aa. Bozuldu mu acaba? Kazandım mı şimdi? Hayır. Bir dakika. Aa, bunun için bir şey mi giymiş? Bir dakika. Kontrol edemiyorum ki. Heh, şimdi kontrol edebiliyorum. Burada olabilir. Hah, kaç yakalım. Ah, yakalayamadım. Çıkayım bundan. Heh, bir daha bunu. Aa, bir dakika. Bunun niye böyle bir şey oldu ki? Neyse. Bu değişik bir şey. Aa, ben neyse. Ben şimdi değişik bir şey. Değişik bir oyun bu. Bakın bunu böyle yapıyoruz. Kontrol ediyoruz. Bakın çok zevkli değil mi? Yani ben biraz değişik. Neyse. Şimdi bunu oynayalım. Oo vay canına. Labirent oyunu tam benliktir. Aa, ben bu oyunu çok seviyorum. Bu Pac-Man. Pac-Man. Evet Pac-Man. Onlar halı mı hayal mi? Bakın bakın. Bakın şimdi ne yapacağım. Hop. Hop. Hulusi. Şu Tarzanlığını bırak bence. Aa, burada bir yarısı var. Uşağım. Cabbar. Hadi gel bu büyüt onu. Tamamdır. Ekranı büyütüyorum. Ah, ah, tırmandım. Hemen büyüteyim. Hoppa. İşte geldik. Şimdi oyunumuzu oynayalım.
Hey sen de kimsin öyle? Öyle bakma. Aa, kaçın. <laughs> Bozuk. Aa, ne yapıyor? Hayır olamaz, kaçın. Yakalayın onu. Kaçıyor kaçıyor. Yakaladık. Kaçamazsın. Ah, ah. Ah. Nereye gitti şimdi bu? Geçme. Küfür mü etti o? Şimdi ben senin yanına geliyorum. Ah Hulusi. Kaç. Kaçın, uçan al geliyor. Hayalet de olabilir o. Oğlum hayalet mi ne olduğunu bilmiyorum. Aa, bir tane daha var. Kurtar beni Necmettin. Kurtaracağım. Ah, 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 ah. Allah, hayalet hayalet. Hayalet geliyor. Ah, ah. Sağ ol Osman. Hayatımı kurtardın. Orada da gidiyor. Aa, ay, hayaletler. İşte bu. Yani aa, tamam. Şimdi bakayım. Kiraz mı bu? Bakayım. Allah Allah. Evet, şimdi buraya çıktık. Hayır. Hayır. Hayaletle. Ah, ah, tırmanayım. Gelin gelin buraya. Ah, ah, ah. Hayır ya, lanet hayaletler. Allah, öldürdüm. Şimdi gidiyoruz. Ha, şurada bir tane daha var. Hemen öldürün hepsini. Şimdi hemen bitin bitin, onu da alın. Şimdi. Oo, düşüyoruz. Ah. Teşekkür ederim. Neden kimse beni tutmadı ki? Ah, bu şeyin, kurbağa, bu şeyin mi? Kuvak bak bak kuvak bak bak. Bunun melodisi değil mi? Evet, kurbağa bu, kurbağa. Aa, kurbağa. Kurbağa var. Geçti kurbağa. Aa, kurbağayı içine çekti. Bu ne biçim bir yaratık? Şimdi önümüze engeller mi koyuyor? Oo. Bu ne öyle? Aa, kurbağa. Kurbağa. O ne tatlı ama öldü. Aa, şimdi parkuru geçeyim. Heh, geçtim. Burayı da dikkatli olmalıyım. Hı. Hadi gelin siz de. <laughs> Tamam, geliyoruz. Kurbağayız biz. Ah, ben burada parkur uzmanıyım. Ah, ben geçtim bile. Arabaların üzerine atlıyoruz. Ah, ben de tek başımayım. Ah, geçtim. Şimdi gel bakalım sen acaba. Ha, tamam. Gelin buraya. Geliyoruz. Ah, ben tutundum. Ah, gidiyorum. Ah, dikkatli olmalıyım. Dikkatli olmalıyım. Ah, tutundum. Tutundum. Yakala Osman. Ah, tutundum.
Satıyorum.
Reklam arası.
Reklam arası.
Kaliteli hizmet.
Aa, düştük. Ha, burada kaldım. Burada kaldım. Lütfen bana bir şey yapma. Aa, düştüm. Biri beni kurtarabilir mi? Onu çekti. Aa, bu ne? Ah. Yakala Osman, onu yakalayacağız. Ah. Bu ne bir biçim adam ha. Şimdi bunu şöyle yerleşeyim. Sana verme bana ben kalır. Tamam, vermediğimce var. Aa. Yerleştir yerleştir. Beraber yerleştirelim bunları. Yerleştirelim. Yerleştirelim. Yerleştirdik. Evet, yerleştirdik. Yerleştirelim, evet. Yerleştir. Ha, beni kurtarmadan tam kurtaracağız. Senin Necmettin sık dişini ha. Kurtardık. Ha. Ha. Orada Osman, yakala onu. Ha, yakaladım seni. Ben de seni yakaladım. Ha, kaçamazsın. Şimdi ne yapacaksın? Aa. Ha, yapalım, kaçma. Kaçamazsın bizden. Aa, arabalar. Arabalar. Arabalar geliyor. Oh, çarptı. Oh. Oh, bunu atayım. Pov yazıyor. Ona Aa, çık Cabbar. Aa, aa, Pov'a bastım. Ay, her şeyleri. Aa, aa. Ah, düştük. Aa, Mario'nun oyunu bu. Evet, Mario bu. Prenses var orada. Peach. Donkey Kong onu varil attı. Şimdi ben onunla savaşacağım. Aha, Donkey Kong'a da attım onu. Yakalayacağız seni. Kaçma kaçma. Kaçma. Aa. Aa, kafa. Ay gel. Arapça mı konuştu? Bir dakika. Aa. Aa, hayır, korun. Hadi Cabbar, sen onları at, ben de saldırayım. Tamam. Necmettin, saldır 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 saldır. Son bir tane kaldı. Vurdum. Ah. Aa. Nereye gidiyor? Aha, saldırın onlara, saldırın. Saldırın. Aa. Aa. Açın. Aa, saldır saldır. Saldırıyorum saldırıyorum. Aa, aa, buradan. Tamam. Aa, tamam. Aa, Pac-Man. Pac-Man yiyor. Aa, ben onu öldüreceğim. Ben sağ ben de bunlarla saldırabiliyorum. Ha. Kurbağa. Aa, öldü. Aa. Peach var.
Aa. Dikkatli olalım. Yağmur yağıyor gökten. Yağmur. Yağmur yağmur yağmur. Aa, her yeri alt üst ediyorlar. Aa. Heh. Şimdi ben onu şimdiyeceğim. Atla beach. Hoşça kal. Ha. Şimdi ne yapıyor? Çekiyor. Aa. Hayır dur gitme. Bir dakika. Şimdi seni trolleyeceğim. <laughs> Bu hoşuna gitti mi ha? Hop dur bakalım nereye böyle? Hey dur dostum. Üzülme. Bir ailen olduğunu bilmiyorum. Senden çok özür dilerim. Ama bak kiraz. Ona kiraz vereyim mi? Al bakalım. Ha ne kadar size böyle. Al bakalım. Şimdi size daha fazla yiyecek getireyim. Bilgisayarından, laptopundan. Evinizi komple dolduracağım. Ve o karakterler de geri geldi. Evet dostlarımı geri alabilir miyim? Aa bu iğrençti. Hah, gel bakalım buraya. Ha, ha, ha. Ölüyorum çocuklar, ölüyorum. Hah, kurtuldum sonra da. Hey sen özür dostum. Özrünü kabul ettim. Özrünü kabul ettim dostum. Evet gerçekten Arapça konuşuyor. Neye alkışlıyorsunuz ki? Ben de alkışlayayım neyse. Evet şimdi oyunumuz çok güzel. Buraya da geçeyim. Çok güzel bir bölüm burası. Burayı da geç. Aa, sinirden babaannemin tarlaya götüreceğim. Zübankadir bak kuşuna yine bozuldu bu. Bir dakika bakayım Cabbar. Bir şey mi olmuş bakayım. Ha. Ha. Selamünaleyküm. Evet selamünaleyküm. Şimdi sana yiyecek getireceğiz dostum. Size yiyecek getireceğiz.
Sağ olun. Oyunumuza daha eğlence kattınız. Aa, daha eğlenceli oldu. Al ya, ya. Herkes oynasın. Ben de sizi izleyeyim. Aa. Aa, kirazı da yedin. Hı, tamam ben izleyeyim. Evet, çok eğlenceli bu. Kuvak vak vak kuvak vak vak kuvak vak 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 kuvak vak vak. Bu kıyafetleri alabilirsiniz. Mağazalarda satılıyordur.